Yetkililer tarafından yapılan uyarılara rağmen sürücülerin kar lastiği kullanmaması nedeniyle T E M otoyolunda kazalar yaşanırken çok sayıda vatandaş trafiğin durması yüzünden otoyolda mahsur kaldı. Düzce'de kış lastiği kullanımı ticari araçlar için zorunlu tutulurken binek araçlar için herhangi bir yaptırım uygulanmıyor. A C Aksan Otomotiv Servis Müdürü Ümit Sert, Düzceli vatandaşların kış lastiği kullanma konusunda bilinçlendiğini ve oldukça duyarlı davrandığını söyledi.
Artık insanlar eskiye göre daha bilinçli. Ee, eskiden olduğu gibi ya ben usta şoförüm, işte ben zincir takarım, idare ederim mantalitesi, mantığı yok artık. İnsanlar daha bilinçli daha. Ama hala tabii eksiklerimiz var. Hala eksiklerimiz tam olarak e, e, kabul edilemiyor, algılanamıyor. Hani ben çok usta şoförüm, işte benim aracım dört çarpı dört veya ben aracıma zincir takar giderim diye düşünen hala var. E, doğru bir şey değil, doğru bir uygulama değil. Kış geldiğinde bu araca kış lastiğinin kesinlikle takılması gerekiyor. Aracınızın ne kadar yeni olduğu, aracınızın dört çeker olması, lastiğinizin, yazlık lastiğinizin yeni olması, kaliteli olması, iyi olması hiçbir şeyi etkilemiyor, hiçbir şeyi değiştiremiyor. Kesinlikle kış geldi, aracınıza kış lastiği takmalı. Bakın kar lastiği demiyorum, kış lastiği kesinlikle takılması gerekiyor. Başka çözüm çaresi yok.
Kış lastiğinin kauçuktan yapıldığını ve canlı bir yapıya sahip olduğunu aktaran Sert, ideal olarak lastik değiştirme süresinin üç dört yıl olduğunu belirtti.
Zaten kış lastikleri genelde eskimiyor. Az kilometre yapıldığı için kış lastikleriyle. Ama bir beş yıl içerisinde, yani atıyorum üç sezonda, dört sezonda kış lastiğinin kavuçu, kauçuk yaşayan bir madde, yaşayan bir mikroorganizma. Belli bir ömrü var. Bu rafta on yıl bekleyebiliyor ama arabanın üzerinde beş yıla düşüyor tabii ki bu. Yani ortalama üç sezon, dört sezon kullanıldıysa bir kış lastiği, onu zaten siz kullanıcı olarak hissedebiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Yani bir önceki kıştan, ondan önceki kıştan kıyaslayabiliyorsunuz. Baktığınız tutunma özelliği azaldıysa diş olduğunu görseniz bile artık kauçuğun öldüğünü düşünerek, varsayarak e, değişmesini tavsiye ediyoruz. Ortalama üç sezon, dört sezon diyebiliriz. Çünkü zaten çok fazla kilometre yapmıyor kış lastikleri. Çok uzun kullanım. Normalde bir lastik için kırk bin elli bin kilometre ömür biçilebilir. Ama kış lastiği için bunu söyleyemiyoruz. Çünkü kırk bin elli bin yapmıyor zaten kış lastikleri arabalar. Ama sezon olarak değerlendirmek gerekirse üç sezon, dört sezonda kış lastiğinin ömrü bitiyor. Diş olabilir, dişlerini olabilir ama kavuçuğu öldüğü için, tutunma özelliğini kaybettiği için değişmesini tavsiye ediyoruz.